Şifalı bitkilerden Panax ginseng bitkisi, yaban mersini bitkisi, omega 3,
Evet.
omega 3 takviyesi muhakkak alması lazım.
Evet.
Buğday rüşem yağından istifade etmesi lazım. Bu bitkilerden istifade etmesi durumunda beyin damarlarında çok ciddi bir rahatlama olacaktır.
Olacaktır. Hocam buradan izleyicilerimiz için şu anonsu müsaade ederseniz yapalım. Sevgili seyirciler, ekranda görmüş olduğunuz telefon numaralarından her türlü sorularınızı, görüşlerinizi, fikirlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Gerek yayınımız esnasında gerekse yayınımızın dışında bu telefon numaralarını arayarak bilgi almanız mümkün. Bunu da paylaşalım. Burada diyorsunuz hocam, beyin damarlarındaki tıkanıklığın açılması mümkün. Yeter ki doğru bitkileri doğru şekilde kullansın ve hayatına geçirsin.
Tabii ki. Mesela bir hastamız vardı, aşağı yukarı aynı yaşlarda.
Evet.
Baygınlıklar geçiriyor. Yapılan kontrollerde bir bakılıyor ki boyundan beyne giden damarlarda tıkanıklıklar var.
Karotis arterlerde, evet.
Evet, tıkanıklıklar var. MR anjiyosu çekilmiş ve tıkanıklıklar tespit edilmiş. İşte ne yapılmış? Kan inceltici ilaçlar verilmiş her zaman yapıldığı gibi. Çünkü damar açıcı bir ilaç tedavisi şu anda tıbbi uygulamada yok.
Maalesef yok, evet.
Maalesef yok. Bu hasta bizi dinliyor ve bizim tavsiyelerimizden kullanıyor. Yani biz tavsiyelerimizden hayatına geçiriyor. Çok değil, 6 ay sonra gittiği kontrollerde damarlarının tamamına yakınının açıldığını görüyor.
Görüyor. Muazzam bir şey hocam. Yani bu aslında tek bir örnek bile, buradaki tek bir izleyicimizin, tek bir hastanın damarlarının açılması bile aslında dünya çapında incelenmesi gereken, belki tıp kongrelerinde ele alınması gereken bir olay iken bununla ilgili yüzlerce örnek hakikaten var.
Kesinlikle. Tabii yıllardır, yıllardır biz ekranlardan anlatıyoruz.
Gurur tablosu bizim için, evet.
Tıkanan damarlar açılır diyoruz.
Evet.